Adam otuyla ağızlarını açtırmışlar. Kurtuluşu yok. Ama bende panzehiri var.
Getir. Getir hemen.
Anlaşırsak niye getirmeyeyim?
Kadın, seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Seni öldürürüm.
Temur. Temur!
Öldürürsün. Ama Dağlı da ölür. Dağlı ölürse Töre Günseli'yi de öldürür. Onu kurban verseniz bile Çolpan Hatun sizden desteğini çeker. Balamir Yabgu tam kurultayı toplamışken Çolpan Hatun'un desteğini kaybetmek istemezsiniz. Değil mi Ulu Ecem?
Sen bizi tehdit mi edersin? Bu ne cüret?
Tehdit etmem. Pazarlık yaparım. Siz Türkler pazarlığı çok seversiniz. Ata da binelim derdim. Ama zaman yok. Kız ölmek üzere.
Söyle. Ne istersin?
Kaya Tegin bu kadınla evlenecek. Ama kurultayda aday olmayacak. Balamir Yabgu'nun karşısında Göksaray'ın Kağan adayı Temur olacak.
Sen delirmişsin kadın.
Çolpan oy vermezse ikiniz de Kağan olamazsınız Kaya.
Doğru.